Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika İmam bayıldı yemeği yapacağım. Malzemelerim, patlıcanlarımı bu şekilde soydum, yıkadım. Gördüğünüz gibi ve dört beş tane domatesim soydum. bir adet soğanım, iki adet yeşil biberim, üç diş sarımsağım ve yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, yağımı tavama aldım. Zeytinyağımı, altını yaktım ocağımı. Şimdi patlıcanlarımı bu şekilde kızartıyorum. Evet arkadaşlar, kızgın yağıma şimdi soğanlarımı, biberlerimi küçük küçük doğradım böyle. Şimdi boşaltıyorum. Ve bir güzel kavuruyoruz. Soğanlarımızı, biberlerimizi güzelce kavuruyoruz. Ve küçük küçük doğramış olduğum domateslerimi, sarımsağımı ilave ediyorum. Soğanlarım pişti, kavruldu. Ve şimdi baharatımı ekliyorum. Güzelce pişiriyoruz domateslerimizi, biberleri, soğanları, sarımsağımızı iyice kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kaşık yardımıyla patlıcanlarımızı böyle açıyoruz.
Evet, pişirmiş olduğum harcımızı böyle içine güzelce yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde harcımı doldurdum. Şimdi bir tatlı kaşığı eritmiş olduğum salçamı, karışık salçamı üzerine böyle döküyorum. Şimdi iki yüz derece önceden ısıttığım fırında otuz dakika pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Fırından çıkardım şimdi. Bu şekilde tabaklara servis yaptım. Buz gibi ayran. İmam bayıldımız, yemeğimiz hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.